Ciddi sağlık sorunlarım var.
Bir süredir yoğun bakımda olan ve beyin damarlarındaki tıkanıklık sebebiyle entübe edilen ünlü spor spikeri ve moderatör Sabri Ugan yaşamını yitirdi.
Öyle tedaviler hazırladı ki bana düşen sadece kuvvetli kalmak oldu.
Sabri Ugan'ın oğlu Doruk Ugan, sosyal medyadan yaptığı açıklamada "Canım babacığımı kaybettik. Cenaze bilgilerini daha sonra paylaşacağım" ifadeleriyle acı haberi duyurdu.
Bir, iyi hayat arkadaşı seçin.
Sabri Ugan bir dönem T G R T Haber Spor Müdürü ve moderatörlüğü görevlerinde bulunmuştu. Türkiye Futbol Federasyonu da Ugan'ın vefatı ile ilgili başsağlığı mesajı yayınlayarak Türk spor medyasının duayen isimlerinden spiker, moderatör, sunucu, seslendirmen ve yazar Sabri Ugan'ın vefat ettiğini derin bir üzüntüyle öğrenmiş bulunuyoruz. Kariyerine bin dokuz yüz seksen beş yılında Sakarya Gazetesi'nde muhabir olarak başlayan ve bin dokuz yüz doksan birde spor müdürlüğüne yükselen Ugan, spikerlikle beraber çeşitli kanallarda ve platformlarda farklı görevler de üstlenerek iki bin on dokuzda Yılın Spor Programı ödülüne layık görüldü. Yalnızca spor medyasıyla sınırlı kalmayıp yaptığı seslendirmelerin yanı sıra eski milli futbolcumuz Arda Turan'ın biyografisi niteliğindeki Arda Turan Aslan Yürekli Kaptan isminde bir kitap da yazan Ugan, özellikle temsilcilerimizin Avrupa Kupalarındaki müsabakalarının ve Süper Lig maçlarının anlatımlarıyla Türk futbol severlerin hafızalarında yer edindi. Merhum Sabri Ugan'a Allah'tan rahmet, ailesi, yakınları, sevenleri ve Türk spor medyasına başsağlığı dileriz ifadelerine yer verdi.
İyi dilekleriniz için teşekkür ederim.